Havada bulut yok, bu ne dumandır, mahallede ölüm yok, bu ne figandır, şu Yemen elleri ne de yamandır. Ah o Yemendir, gülü çimendir, giden gelmiyor, acep nedendir? Burası muştur, yolu yokuştur, giden gelmiyor, acep ne iştir? Kışlanın önünde revir sesi var, bakın çantasında acep nesi var? Bir çift kundurayla bir de fesi var. Ah o Yemendir, gülü çimendir, giden gelmiyor, acep nedendir? Burası muştur, yolu yokuştur, giden gelmiyor, acep ne iştir? Ah o Yemendir, gülü çimendir, giden gelmiyor, acep nedendir?
Burası muştur, yolu yokuştur, giden gelmiyor, acep ne iştir?